Sevgili genç kardeşlerim, otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki hiç aklımızdan çıkmaması gereken bir tarih. Lord Kinross'un deyişiyle Yunan mitralyözlerinin Türk askerini ot gibi biçtiği, arkadan gelenlerin gözünü kırpmadan arkadaşlarının cesetleri üzerine basarak ateşe atıldığı bir savaş düşünün. Anadolu'nun kanla, ateşle yoğrulduğu, dedelerimizin, nenelerimizin toprakla bir olduğu ve sonra o topraktan yepyeni bir ruhun doğduğu yılları düşünün. Gazi Paşa Büyük Zafer'den tam iki yıl sonra Kocatepe'ye geldi. Tarih otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi dörttü. Burada yaptığı konuşmada koca bir ulusa öğütler vermişti. Cumhuriyet'in temel noktalarını en açık ifadelerle anlatmıştı. Ayrıca her birey, her birimiz bu konuşmadan kendi yaşamına fener ışığı olacak dersler çıkarabiliriz. Bakın ne demişti. Savaşlar sadece orduların değil, ulusların çarpışmasıdır. Tarih hırslarını yenemeyen politikacılar elinde oyuncak olmuş istilacı orduların ve ulusların uğradığı korkunç sonuçlarla doludur. Türk'ü tutsak etme isteğini amaç haline getirenlerin hak ettikleri sondan kurtulamadıklarını burada gözlerimizle gördük demiştir. Bir ülkeyi ele geçirmek, o ülkede yaşayanlara egemen olmak için yeterli değildir demiştir. Bir ulusun ruhu ele geçirilmedikçe o ulusa boyunduruk vurulamaz demiştir. Her bir cümleyi tek tek uzun uzun düşünmek gerek. Yüzyıllardan beri Türkiye'yi yönetenler çok şey düşündüler ama bir şey düşünmediler. Türkiye'yi düşünmediler demiştir. Türk artık öğrenmiştir ki bu yurdu yeniden kurmak ve orada mutlu ve özgür yaşamak için egemenliği elden bırakmamak ve Cumhuriyet bayrağı altında örgütlü ve bilinçli olmak gerekir demiştir. Ulusumuzdaki güçlü karakter ekonomik gelişmeyle gerektiği gibi güçlendirilmezse yoksulluktan, sefaletten kurtulamayız. Sosyal ve siyasal felaketlerden yakamızı kurtaramayız demiştir. Bugün Cumhuriyet diyen, ulus devlet diyen, Atatürk ilke ve devrimlerini benimseyen vatan evlatları iç cephenin önemini iyi bilir. Atatürk'ün iç cephe adını verdiği oluşum millet, meclis ve ordudan oluşan bir cephedir. Temel olan iç cephedir demiştir. Bu cephe bütün milletin meydana getirdiği cephedir. Bu dağılırsa vatan dağılır.
Bir an duralım, düşünelim. İç cephe nasıl toparlanır? Millet, meclis ve ordu bütünlüğü nasıl sağlanır? Hangi şartlar büyük zaferi getirir? Sadece duralım ve bir an düşünelim. Gazi Paşa Büyük Savaş'tan sonra hepimizin aklına yazması gereken sözler söylemiştir. Hiçbir zafer gaye değildir demiştir. Zafer ancak bir gayeyi elde etmek için gereken bir araçtır demiştir. O gaye bir fikirdir. Zafer o fikrin gerçekleşmesine hizmet ettiği ölçüde zaferdir demiştir. Atatürk otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi dörtte Büyük Zafer'in üç büyük amaca hizmet ettiğini söylemiştir. Bir, ulusal egemenlik, iki, çağdaşlaşma, üç, ekonomik bağımsızlık. Büyük Zafer bir kez daha kutlu olsun. Yeni zaferler yakın olsun.